Burada mı çalışıyor?
Ne?
Onu nereden buldun abi?
Bu
Kuzu Mehmet'in var değil mi?
vay be. Onlar abi onlar caminin o ileri çıkan mihrap kısmı var ya. O mihrap oraya taşacak. Yani duvar ya buradan baka baka böyle
Bu? Daha yanaştırdın mı içeri?
Buradan bir yer görünüyor mu? Yok.
Kim var içinde?
Sacı, sıvası, ne bileyim artık siz. Ha bunun içine boşaltıyla 2 metre standart.
2 2 mi geldi?
Ne? 2-2 gelir.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi
Yok. O iş.
Amele de 9 aylık, müdür de 9 aylık.
Ben de öyle.
Ama işi yapan var, yapamayan var. Boşa diyor.
Gel buraya. Yeter. Yeter.
Babaanne. Dur, dur. Öyle
Bu camiye 2018'lerde başladık. Camimiz mevcut elimizdeki cami kiliseden dönme. İmam evimiz yoktu. Şadırvan ihtiyaç yerleri yoktu. Abdesthane vesaire. Bunları hepsini bir çatıya altına almak için öyle bir proje başlattık. Başladık, bugüne kadar geldik. Köylünün çabasıyla geldi özellikle. Maalesef imkanlarımız buna el vermiyor. Minaremiz başlamış yarılarda. Sıvamız başlayacak. Elimizde ona cevap verecek imkanımız yok bir gerçek. Kiliseden dönme bir camimiz var. Orada devam ediyoruz hizmete. Ama ihtiyaç yerlerimiz olmadığı için mecburen bu projeyi başlatmak zorunda kaldık. Artık bundan sonra da yardımseverlerin yardımından devam etmek istiyoruz.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bir ay önce buraya geldik arkadaşımla beraber, Resul Usta ile beraber minareyi başladık. Tabii maddi imkanları olmadıklarını söylediler bize. Biz de bunu göze alarak zaten buraya başladık yani. Gördüm ki yani muhtar bayağı zorlanıyor, yani ekonomik yönden zorlanıyor. Köylü de camiye çok düşkün. Yani düşün ki yani insan adam görüyor, gelirleri yok. Bu köyün geliri yok. Geliri kendilerine yetesiye fasulye dikmişler.
Bir gerçek öyle.
Ama o fasulyeleri inanın ki gidiyor pazar yerinde satıyor. Getiriyor parasını veriyor muhtara. Bugüne kadar getirdiler. Ancak bundan sonra yani işleri zor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Yaşadığımız huzur ve güven yurdumuzdur. Ruhumuzun sekinete erdiği, kimliğimizin şekillendiği. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. Ma tera fi halqir rahmani min tefavut. Ferci'il basara hel tera min fudur.